Kızının evini mi gözetliyorsun bakayım sen? Ha?
Aman anne, havaya baktım. Ben ne gözetleyeceğim canım? Sanki görünüyor da.
Görünmüyor değil mi? Yeni evli onlar. Çıkmazlar evden bir süre.
Ne oyalanıyorsunuz siz ya? Acıktım. Hadi koyun şu çayları.
İyi tamam. Geldik, geldik. Hadi oturun, getiriyorum çayı şimdi.
Ne oldu? Bir işaret var mı kızdan?
Evet, bayrak asmış çatıya. Tövbe tövbe.
Pastaneye ne zaman gideceksiniz siz?
Kahvaltıdan sonra gideceğiz.
Yani dükkan açılmadı daha ha?
Olur mu öyle şey? Kadir erkenden gitti. Emine de erken geliyor. Çoktan başlamışlardır çalışmaya.
Amma yoğurdun ha. Ne zaman olacak poğaçalar? Ne oldu? Niye ağladın?
Yok bir şey.
Ne oldu ya?
Önemli değil gerçekten.
Sen dün nikahta da kayboldun. Erken gittin değil mi? Yoktun.
Hı hı. Kocam kapıda kalmış. Ondan erken gitmek zorunda kaldım.
Şebnem ne yapıyor?
İyi, babasıyla bugün.
Baba. Hadi dışarı çıkalım ne olur. Annemin pastanesine gidelim mi? Sen görmedin hiç.
Olmaz.
Ama ben çok sıkıldım, ne olur gidelim.
Olmaz dedim.
Ben gidiyorum, sen gelmezsen gelme.
Şebnem! Bağırtırma beni, otur şuraya. Gel bakalım, gel gel. Hadi. Otur sen şuraya. Boyamana devam et. Tamam mı kızım? Sinirlendirme beni. Tamam.
Kocan ne iş yapıyor?
Serbest.
Şu aralar işsiz de onun için öyle söyledim.
Ha, anladım. Uzakta mı oturuyorsunuz?
Hı hı.
Nerede?
İyi günler. Kimse yok mu?
Buyurun. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Sağ ol canım.
Afiyet olsun. Menekşe Tuğlu'nun elinden ilk kahven.
Evet. Ellerine sağlık. Evet. Bugün ne yapmak istersin?
Bilmem, hiç evden çıkmayabiliriz.
Yo, yo. Çıkalım bence. Tarihi Yarımada'ya gidelim mi? Hı? Sultanahmet'e?
Olur. Sonra Boğaz'da bir yemek yeriz.
Tamam aşkım.
Ama önce şu paketleri açalım ne olur.
Olur.
Neler geldi, çatlayacağım meraktan.
Bence en büyüğünden başlayalım. Aç aç.
Çok güzel. Kimden gelmiş?
Akın Aydın.
O kim?
Müşterilerimizden. Seni de dün tanıştırdım. Uzun, ince, bıyıklı bir adamdı.
Ha, karısı şu cart sarı saçlıydı hani.
Aa, dedikoducu.
<laughs> Öyleydi ama. Bu kimden?
Zeynep Sönmez Hanım'dan.
Ne bu şimdi?
Anlamaya çalışıyorum.
Keyfimizi bozmak için bulmuştur yine. Bırak boş ver.
Burası Bosna.
Aa. Ne yapacaksın?
Tabeladaki yazıyı okuyacağım. Bu bize bir şey anlatmaya çalışıyor ama...
Sinir bozuyor. Başka hiçbir şey değil.
Ne? Safeta Moita.
O ne demek?
Cadde ismi. Şuna bir internetten bakalım.
Arasana. Ne demek istiyor bir sor gerizekalıya.
Boş ver, sesini bile duymak istemiyorum şimdi.